Altcoin, alternatif coin veya kimilerine göre alternatif Bitcoin'in kısaltmasıdır ve bununla Bitcoin dışındaki bütün kripto paralar kastediliyor. Bitcoin'in yarattığı etkinin ardından pek çok altcoin piyasaya sürüldü. Kasım 2018'te Twitter'da bir anket yapmış ve hangisi ilk altcoin'dir diye sormuştum. Katılımcı arkadaşların çoğu cevap olarak Litecoin'i seçmişti. Diğer yanıtlar ise Ethereum ve Ripple'dı. Bu sonuç kripto para topluluğundaki çoğu arkadaşımızın dahi konu hakkındaki bilgi eksikliğini gösteriyordu. Evet, bunların hiçbiri doğru cevap değildi çünkü ilk altcoin Namecoin'dir ve çıkış tarihi 18 Nisan 2011. Diğerleri çıkış sırasıyla Litecoin 2011, Ripple 2012 ve Ethereum 2015. 2020 Mart ayının sonlarına geldiğimiz şu günlerde CoinMarketCap'te listelenen altcoin sayısı tam olarak 5266. Bu sayı Haziran 2019'da 2278'di. 4 yıl önce ise 600 civarındaydı. Sürekli artan altcoin sayısı piyasayı en çok etkileyen olumsuz durumlardan biri. Ama tabii bu da ayrı bir konu. Altcoin'lerin çıkış noktası aslında Bitcoin'in yapamadıklarını yapmak, çözemediklerini çözmek. Örneğin ilk altcoin olan, dolayısıyla ilk fork olan Namecoin'den bahsedelim. Namecoin merkeziyetsizlik, güvenlik, sansüre karşı direnç, mahremiyet ve internet altyapısının DNS ve kimlikler gibi belirli bileşenlerini geliştiren, iyileştiren deneysel bir açık kaynaklı teknoloji. Görüldüğü üzere Bitcoin'in çıkış noktasından farklı belli amaç ve çözüm önerileri olan bir proje. Tam da bu anda araştırmacı ve hatta yatırımcılar olarak dikkate almamız, cevabını bulmamız gereken 5 tane soru var. Birincisi, bu projenin amacı nedir? 2. Gerçekten bir problemi çözüyor mu? 3. Problemi çözüm şekli mantıklı mı? 4. Çözüm için gerçekten blockchain teknolojisi kullanılmalı mı? Ve 5. Proje için kripto paraya ihtiyaç var mı? Kripto para projelerinin ortaya çıkış amaçlarını sınıflandırmaya çalıştığımızda ise genel olarak şu kategoriler karşımıza çıkıyor. Ödeme hizmeti yöntemi, akıllı sözleşmeler, nesnelerin interneti, blockchain hizmetleri, anonimlik gizlilik, merkezi olmayan borsalar, siber güvenlik, oyun ve merkezi olmayan uygulamalar geliştirme. Altcoin'lerin ortaya çıkışı iş hayatında veya gündelik hayatta kolaylık sağlama adına önemli bir gelişme. Fakat günümüzde adeta altcoin enflasyonu yaşanıyor ve bunların da çoğu insanları aldatmaya yönelik maalesef.
2000'in üzerinde proje ve varsa white paper'larında incelemiş ve hala da araştırmalarına devam eden biri olarak açıkça belirtmeliyim ki bu altcoin'lerin çoğu piyasa tabiriyle çöp olmaktan kurtulamayacaklar. Altcoin'lerle ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Bu konuyu derinleştireceğiz. Önümüzdeki günlerde piyasa değeri bakımından ilk 10'da yer alan kripto paraların da videolarını hazırlamış olacağız. Şu an sitemizde yayınlanmış olan Stratrade hocama ait coin nedir ve token nedir videolarını izlemenizi tavsiye ederim.